Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühennâs, ey insanlar, ittekû rabbeküm, Rabbinizden korkun. Ellezî halakaküm min nefsin vahidetin, sizi bir nefisten yaratan Rabbinizden korkun. Ve halaka minhâ zevceha, ondan eşini yaratan Rabbinizden korkun. Ve bette minhuma, o ikisinden üretip yayan, ricalen kethiren ve nisaa, o ikisinden üretip yayan birçok erkekler, kadınlar yaratan Rabbinizden korkun. Vettekullâhellezî, o Allah'tan korkun ki tesâlûne bihi, onunla birbirinize karşı dilekte bulunmaktasınız. Vel erham, yakınların, akrabaların hukukunu gözetme hususunda sakının. İnnallâhe, Allah kâne aleyküm rakibe, Allah üzerinizde rakiptir, gözeticidir. Ve atül yetama, yetimlere verin, emvalehum, mallarını verin. Ve la tetebeddelu habîte bit-tayyibi, temizi habisle, pisle değiştirmeyin. Ve la te'kulû emvâlehum, onların mallarını yemeyin, ilâ emvâliküm, onların mallarını, yetimlerin mallarını kendi malınıza katmak suretiyle yemeyin. İnnehu, onların mallarını kendi malınıza katmak suretiyle yemek kâne hûben kebîra, büyük günahtır. Cahiliye döneminde yetimlerle evlenenler, yetimler hukukuna riayet etmeyenler de vardı. Ve in khiftum ellâ tuqsitu fil yetâmâ, yetimler hakkında adalet edememeden korkarsanız fenkihu, evlenin. Ma tâbe leküm minen nisa, kadınlardan hoşunuza gidenler ile. Metna ve thülât ve ruba, ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder evlenin. Bundan da anlaşılıyor ki dörde kadar dörde kadar evlenmeye cevaz var. Fe in khiftum ellâ ta'dilu, adalet edememeden korkarsanız fevahideten, bir taneyle yetinin. Ema meleket eymanüküm yahut elinizin altında olan cariyelerle yetinin. Zalike şu edna ellâ teulu, adaletten ayrılmamanıza daha uygundur. Ve atün nisa, kadınlara verin sadukatihinne, mihirlerini nihleten, gönül hoşluğuyla verin. Fein tibne leküm, size bağışlarlarsa an şey minhün nefsen, kendi nefislerinden memnuniyetle, hoş görerek bağışlarlarsa fekuluhu, onu yiyin, heni'en meriya, afiyette yiyin. Ve la tu'tü süfehâe, sefihlere vermeyin. Emvâleküm, mallarınızı, elletî cealallahu leküm kıyamen. Allah başına diktiği mallarınızı, yani sahip olduğunuz mallarınızı sefihlere vermeyin. Mala sahip olmak, malı iyi kullanmak gerekir. Sefih, sefihlere, beyinslere, şuraya buraya dağıtmak, israf etmek elbette vebaldır. Fersukuhum, o yetimleri rızıklandırın, yedirin, içirin. Fiha, kendi malları hakkında. Feksuhum, giydirin. Ve kulu lehum kavlen maruf, onlara karşı güzel konuşun. Vebtelül yetama, yetimleri deneyin. Hatta edâ belegun nikah, evlenme çağına gelince, fein anestü minhum rüşten, onlardan rüşt, olgunluk görürseniz, fetfe'u ileyhim emvalehum, mallarını kendilerine teslim edin. Ve la te'kuluha, yemeyin, israfen, israf ile ve bidaren en yekberu, büyüyecekler diye tezelden yemeyin. Onların malına sahip olmak gerekir. Zamanı gelince, büyüyünce, baliğ olunca, evlenme çağına gelince uygun ise vermek gerekir. Ve men kâne ganiyen, yetimin velisi, vasi, zengin ise fel yastafif. Zengin ise fel, fel yastafif, iffetli olsun. Malını iyi gözetsin, iffetli olsun, onun malına dokunmasın. Ve men kâne fakiren, şayet vasi, veli, fakir ise felyekül yesin bil maruf, maruf ile. İhtiyaç karşılığında. İhtiyacı kadar yemiş olsun. Ve idâ feyda defâtum ileyhim emvâlehum, onlara mallarınızı, yetimlere mallarını teslim ettiğinizde feşhidû aleyhim, buna karşı şahit gösterin, şahit tutun. Ve kefa billahi hasibe, Allah hesap görücü olarak kafidir. Lirricali, erkekler için vardır nasibün, nasip var, pay vardır. Mimma terekel validan, ana babanın bıraktıklarından. Vel akrabun, akrabaların miras olarak bıraktıklarından erkekler için nasip var, pay vardır. Velin nisai, kadınlar için de nasibün, nasip var, yani pay var. Mimma terekel validan, ana babanın bıraktıklarında vel akrabun, yakınların bıraktıklarından mirastan pay var. Mimma kalle minhu ketür, az olsun çok olsun pay var. Nasiben, nasip mefruda takdir edilmiş pay vardır.
Ve izâ hadaral kısmete, miras taksim edildiğinde hazır olanlar ülül kurba yakınlardan, vel yetama yetimlerden, vel mesakin miskinlerden, ferzukuhu minhu, mirastan onları da rızıklandırın. Ve kulu lehum kavlen maruf, onlara karşı güzel söyleyin, tepkili olmayın, azarlamayın, güzel söyleyin. Vel yahşellezine, veli vasi olan korksun. Lev terekû min halfihim zürriyetin diafen. Ölen zayıf çocuklar, yetimler bırakmışsa veli vasi korksun. Hafu aleyhim. Felyettekullâhe, Allah'tan korksun. Veli vasi onların hukukuna tecavüz etmeme hususunda Allah'tan korksun. Çünkü o e, çocuklar zayıftır, güçsüzdür. Veli vasi de onlar hakkında Allah'tan korksunlar, haklarına tecavüz etmesinler. Velyekûlû kavlen sedîdâ, güzel sözler söyleyiniz. Ölen e, zayıf çocuklar bırakmış ise veli vasi onların hukukuna riayet etme hususunda korksun e, ve onları hakkında güzel söz söylesin. İnnellezîne, onlar ki yekulûne emvâlel yetâmâ zulmen, yetimlerin mallarını zulmen yerler. İnnemâ yekulûne fî butûnim nâra, onlar karınlarına ateş tıkamış olarak yemiş olurlar. Ve seyeslevna saira, alevli ateşe yakında gireceklerdir. Yusikumullah, Allah emreder, fi evladikum, evlatlarınız hakkında, lizzekeri erkek için mislu hazil ünseyeyn, kadının payının iki misli vardır. Fe in kunne nisaen, kadın iseler, fevkasneteyn, ikinin üzerinde kadın ise, felehünne, onlara sülüsâ ma terek. Terikenin yani bıraktığının üçte ikisi vardır. Ve inkânet vahideten, ölen bir hanım bırakmışsa, bir hanımı kalmışsa feleha nisfı. Yarısı hanımı içindir. Bir tane ise. Ve lebeveyhi, ana babası için likülli vahidi minhuma, her birine es-südüs altıda bir. Mimma terake, bıraktığından altıda bir. İnkâne lehu veled, şayet ölenin evladı var ise. Feille mekullehu veledün, evlad yoksa ve verisehu ebevahu, ana baba varis olacak iseler feli ümmihi, anası için es-sülüs, üçte bir.
Fe in kâne lehu ihvetun, kardeşi var ise ölenin, felümmihi anası için es-südüs altıda bir. Min ba'di vasiyeti yusi biha evdeyn. Vasiyetinden, borcundan sonra olmak kaydıyla. Âbâüküm babalarınız ve ebnâüküm evlatlarınız la tedrûne bilemezsiniz. Eyyühüm hangisi akrabu leküm nef'a, hangisi sizin için daha hayırlıdır bilemezsiniz. Onun için ölçülere uymak, Kur'an'ın miras hususunda koymuş olduğu ölçülere uymak gerekir. Ferideten minallah. Allah'tan farz olarak bu e, ölçü e, taksim edilmiştir. Bu ölçüler gösterilmiştir. İnnallah, Allah kâne alimen hakima. Allah alimdir, hakimdir. Feleküm sizin için vardır. Nisfü mâ terake ezvâcüküm. Eşlerinizin bıraktığının yarısı vardır. İllem yekülne ve illem yeküllehünne veledün. Çocuğu yoksa erkek için hanım vefat etmişse yarısı. Fe in kâne lehunne veledün, şayet evladı var ise feleküm rubu, size dörtte bir. Mimma terekne, bıraktığından, terikesinde dörtte bir. Min ba'di vasiyeti yusine biha, vasiyetinden evdeyn borcundan sonra. Felehünne rubu'u, kadınlar için vardır dörtte bir. Mimma terektüm, sizin bıraktığınızdan. İlle mekül leküm veledün. Evladı yok ise dörtte bir. Kadına dörtte bir düşen. Feinkâne le feinkâne leküm veledün. Erkeğin evladı varsa felehünne, kadın için ettümün sekizde bir. Mimma terektüm, sizin terk ettiğinizden, e, miras olarak terk ettiklerinizden sekizde bir. Min ba'd vasiyetin, vasiyetten sonra. Tusune biha, o, onunla vasiyetinden sonra, evdeyn borcundan sonra. Ve inkâne raculun, kişi, miras olacak kişi, varis olacak kişi, yuresü varis olur. Kelaleten, kelale olarak varis olur. Kelale, bir adam ölmüş veya bayan ölmüş, e, evladı yok, anası yok, babası yok. Buna kelale denilir. Erkek olur, kadın olur. Ve inkâne raculun, kişi yuresü varis olacak ise kelaleten, kelale cihetinden varis olacaksa evimratün yahut kadın Kelale cihetinden varis olacaksa felehu ehun, kardeşi var. Ev uhtun yahut kız kardeşi var. Felikulli vahidi minhuma, onlardan her birine es-südüs, altıda biri verilir. Fe in kânu iterer eksere min zalik, daha fazla ise, bir erkek bir kız kardeş değil de daha fazla ise, iki kardeş, üç kardeş vesaire. Fem onlar fi şüreka, fem şüreka onlar, fem onlar eşşürekâ fi sülüs. Üçte birde ortaktırlar. Min ba'di vasiyeti yusa biha, vasiyetten evdeyn, borçtan sonra. Gayre mudarrin, zarara uğramak olmadan. Vasiyetten minallah. Bu Allah tarafından vasiyettir, Allah'ın hükmüdür. Vallahu Allah alimun halim. Allah halimdir. Allah her şeyi bilir. Halim, Allah halimdir. Tilke hududullah. Bunlar Allah'ın koyduğu kanunlardır, hadlerdir. Femen yuti'illâhe ve rasûlehu, kim Allah ve Resulüne itaat ederse yudhilhü, Allah onları idhal eder. Cennatin tecri min tahtihel enhar. Zemininden nehirler akan cennetlere idhal eder. Halidine fiha. Orada ebedi kalıcı olurlar. Zâlikel fevzül azim. İşte bu en büyük kurtuluştur. Şu halde Allah'ın miras hususunda koymuş ölçülere, kanunlara uymak Müslümana terettüp eden en önemli görevlerdendir. Hemen yasillâhe ve rasûlehu, kim Allah ve Resulüne itaat ederse, miras hususunda Allah'ın koyduğu ölçülere uymazsa Allah'a, peygambere isyan etmiş olur. Ve yeteadde hududehu, haddi tecavüz eder. Miras hususundaki hak hukuku gözetmez ise yudhilhu naren, Allah onu ateşe sokar. Halidine fiha, orada ebedi kalıcı olmak üzere. Ve lehu, onun için vardır azab mühin, ihanet verici azap vardır. Vellâti ye'tînel fâhişete, fuhuş yapan kadınlar, min nisaiküm, kadınlarınızdan fuhuş yapanlar için festeşhidû aleyhinne, onlar için şahit getirin, erbaaten minküm, içinizden dört tane şahit getirin. Fein şehidu, şahitlik yapar iseler, fuhuş yaptıklarına şahitlik yapar iseler, femsikuhunne fil buyuti, evlerinde tutun. Hatta yeteveffâhunnel mevtü, onlara ölüm gelinceye kadar evlerinde bulunsunlar. Ev yec'alallahu lehunne sebile, yahut Allah onlara bir yol gösterinceye kadar evlerinde bulunsunlar.
Vellezâni ye'tiyâniha minküm. Sizden fuhuş yapan iki tarafa fâzûhumâ, iki tarafı da cezalandırın. Fein tâba, tevbe eder iseler ve aslaha, ıslah olurlarsa fâridu anhum, onlardan yüz çevirin. İnnallah, Allah kâne tevvâben rahîme, Allah tevvaptır, tevbeleri kabul edendir. Rahîme, sonsuz merhamet sahibidir. Bu iki ayeti kerime Nur suresinin ikinci ayetiyle neshedilmiştir. Bu ayetler mensuhtur. Ee, fuhuş ile gelenler dört şahit tarafından fuhuş yaptıkları ispat edilenler hakkında recim cezası vardır ki Nur suresinde açıklanmaktadır. İnneme tevbetu alallah. Allah'ın kabul edeceği tevbe lillezine ya'melûne sû'e bi cehaletin. Cehaletle işlemiş. Tümme yetubûne min garibin. Arkasından tevbe etmiş. Allah'ın kabul edeceği tevbe cehaletle günah işlemiş, arkasından tevbe etmiş. Feulâke yetubullahu alim. Allah tevbelere kabul eder. Ve kânallah, Allah alimen. Allah alimdir. Allah her şeyi bilir. Hakimen. Allah hik, hüküm hikmet sahibidir. Ve leyseti tevbetü, tevbe olmadı. Lillezine ya'melûne seyyiat. Günah işleyenler için tevbe olmadı. Hatta izâ hadaral mevtü, ölüm haline kadar günahlar, büyük küçük günahlar işlemiş, ölüm hali gelince kâle inni tübtül âne. Dedi ki ben el an tevbe ettim. Can hulkuma gelince, uhrevi alem gözler önünde tecelli edince, hayat günahlarla geçmiş olan ölüm gelen şahıs o haldeyken tevbe etmiş olsa tevbesi makbul değil. Keza velellezine yemutun. Öldüler ve hum küffarun. Kafir olarak ölenlerin de tevbesi makbul değil. Ulaike, onlar için atedna lehum, biz azimüşşan hazırladık. Azaben elime, elem verici azap hazırladık. Cahiliye döneminde eşi vefat edince kadına varis olurlardı. Baskı yaparlardı. Zoraki evlendirirlerdi, evlendirirlerdi. O yanlış tutumları reddedilmiş oluyor. Yanlış tutumları beyan edilmiş oluyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la yahillu leküm, size helal olmaz. En teresün nisa kera, zorla kadınlara varis olmak size helal olmaz.
Cahiliye dönemi öyleydi. Mal gibi kadında miras olarak kalmış oluyordu. Kendisi veya istediğini evlendirmiş oluyorlardı. Ve la ta'duluhunne, onlara baskı yapmayın. Litezhebu, almanız için bibadi ma ateytumuhunne, mehir olarak verdiğinizi bazısını almak için baskı yapmayın. İlla yetine fahişet mübeyyine, apaçık hayasızlıkla gelmeleri müstesna. Ve aşiruhunne bil maruf, onlarla güzel geçinin. Kadınlarla güzel geçinin. Fe in kerihtumuhunne, hoşlanmazsanız, fe asa en tekrahu şeyen, olur ki hoş görmezsiniz de ve yec'alallahu fi hayran ketira. Allah'ın onlar hakkında hayır kıldığı şeyleri de, hayır kıldığımız kılmış olduğu şeylerden de hoş görmediğiniz olabilir. Kadın iyi olabilir, hayırlı olabilir. E, kocası, eşi değerini bilemeyebilir. O halde iyi geçinmek lazım. Olur ki hoş görmezseniz, hoşlanmazsanız hakkında hayırlı olan şeyler olduğu halde hoş görmediğiniz şeyler de olabilir. Evet, bir sayfa kaldı. Ve in erettüm istibdale zevcin, eşinizi değiştirmek isterseniz, mekane zevcin, diğerine karşılık eşinizi değiştirmek isterseniz, birini bırakıp başka birisini almak isterseniz, ve ateytüm ihdahunne kintaren, ona ayırmak istediğinizde yüklerle vermiş olsanız, mihir vermiş olsanız, felâ te'hudû minhü, ondan almayın. Şeyen, hiçbir şey almayın. Etehuzûnehu, nasıl alırsınız? Böhtanen, böhtan ile ve itme mübîne, kadında böhtan ile ve büyük günah ile nasıl alırsınız? Bu insanlıkla, ahlakla, dinle bağdaşmayan şeydir. Ve keyfe te'huzûnehu, nasıl alırsınız? Ve kad efdâ ba'dukum ilâ ba'din. Bazınız, bazınızla haşir neşir olmuşsunuz. Aile hayatı yaşamışsınız. Ve ahadne minküm, o kadınlar sizden almıştır. Mitaken galiza, sağlam bir söz almıştır. Bu sağlam söz nikahtır. Cahiliye döneminde övey analar ile evlenmek var idi. Bu İslamiyet bunu kaldırmış oluyor. Ve la tenkihu, evlenmeyin. Ma nehke abâküm minen nisa. Kadınlardan babalarınızın evlendiğiyle evlenmeyin. Yani övey analarla evlenmeyin. İlla ma kad selef. Geçen geçmiştir. Cahiliye döneminde geçenler olmuş. Geçen geçmiştir. Övey analarla evlenmeyiniz. İnnehu kâne fahişeten, hayasızlıktır ve mekta çok iğrenç şeydir. Ve sâe sebîle, çok kötü bir yoldur.
O halde evlenilmesi kesinlikle haram olanlar var. Kesinlikle evlenilmesi, evlenmesi haram olanları beyan ediyor bu ayet-i kerime. Hürrimet aleyküm, size haram kılındı. Ümmehatüküm, analarınız haram kılındı. Ebediyen haram. Ve benatüküm, kızlarınız ebediyen haram. Ve havatüküm, kız kardeşleriniz. Ve ammatüküm, halalarınız. Ve halatüküm, teyzeleriniz haramdır. Ve benatül ahi, kardeşinizin kızları, yeğenleriniz, o da haramdır. Ve benatül uhti, kız kardeşlerinizin kızları, o da haramdır. Ve ümmehâtükümüllâti ardâneküm, süt emzirdiğiniz çocuklarınızın anası, yani süt analar, o da haramdır. Ve havâtüküm nerratâti, süt kız kardeşler haramdır. Süt kardeşler birbiriyle evlenemezler. Ve ümmehâti nisâiküm, hanımlarınızın anaları, yani kayınvalideler, bu da haramdır. Ve rebâibükümüllâti, övey kızlarınız, fi hucurüküm nisâiküm, ellâti tehaltümînne, birleştiğiniz kadınlarınızın evinizde olan övey kızları, övey kızlarınız. Kadın başka birisinden çocuğu var, kız çocuğu var, evlenmiş, kız çocuğu aynı evde. O da haramdır. Fe illem tekûnû dehaltum bihinne, şayet e, nikahlanmış, birleşmemişse, görüşmemişse felâ günah aleyküm, günah yoktur. Ve halâilü ebnâikumüllezîne min aslâbiküm, kendi sulbünüzden olan oğullarınızın hanımları da haramdır. Yani kayınpeder gelininin babası sayılır. Ve en tecme'u beynel uhteyn, iki bacıyı bir arada birleştirmek, bu da haramdır. İlla mâ kad selef, geçen müstesna. Yani biri vefat etmiş, hanım vefat etmiş, o zaman baldızını alabilir. Veya hanımı ayrılmış, başkasıyla evlenmiş, o zaman baldızıyla evlenebilir. İkisi bir arada olması, bu da haramdır. İnnallah, Allah kâne gafûran rahim, Allah gafurdur rahimdir. El Fatiha.